Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Bakmıyor.
Bakmıyor. Bakmıyor. Şu anda millete bak bak kaç kişiye söyledim, hiç kimse gelmedi.
Niye gelmiyorlar? Konuşmak için çekiniyorlar mı, korkuyorlar mı sence?
Bilmiyorum artık. Bak gelmediler. Kaç kişiye söyledim yani. Saat 2'de röportajımız var. Gelin dedim. Buyurun oturalım, konuşalım.
Acaba bir korku mu var?
Yaşadığımız sıkıntı şu anda arsalarımızın gitmesi. Arsalarımızın gitmesinin nedeni yani bu yol ise, yol istiyorsa yollara alsın. Yollara alsın. Yani ikisi de parsellerimin ikisi de yol ağzı. Yollara versin. Ama niye mesela hisse sokuyor? Şimdi şu anda 160 metre yerimi aldılar benden.
Yola mı gidiyor bu?
Yola gitmiyor. Hisse sokuyor, isim sokuyor.
Nereye?
Şu anda iki parsel bana veriyor, iki hisse bana veriyor, bir hisse başkasına veriyor. Yani iki tapum var. Bir hanımımın, bir kendimin. Bir tane de başka isim sokuyor yani. Niye mesela bana versin, ben alayım.
Burada ne kadar bahçen var senin?
Şu anda 490 metrekare yerim var.
Bunun ne kadar gidiyor?
160 metresini alıyor. Yolusa tamam, yola kimse bir şey diyemez onu. Yola hiç kimse karışamaz da dur da diyemez. Ama niye isim değiştiriyor? Elahattin Arsoy'un zamanında mesela ada soktuydu. Bölme yoktu. Bölme yoktu. Ada Mesela boydan boya ada veriyordu. Ada verdiler. Ama buna geçtikten sonra parselasyona soktu. İsim değiştirdi. Milleti birbirine tutuşturdu. Şimdi burada millet kana alıyor. Burası Mimar Sinan Mahallesi.
Bu mahallede büyük sorun her yerde mi? Sadece sende mi?
Her tarafta var. Yani bu parsellerin hepsinde vardır. Bu mahalle olarak yani Fevzi Çakmak Caddesi, Kılınç Aslan Caddesi'nin arası komple sıkıntılı.
Peki bu sıkıntı sence nasıl çözülmeli?
Yani arsalarımızı niye alıyor? Tapusuz diye ben geldim ta buradan tapulu diye burayı satın aldım ben zamanında. 87'de aldım. Oralar tapu yoktu. Adam arsasından bölüp vereceğiydi, ben almadım orada.
Hı hı.
Ama bura tapulu diye buradan aldım. Şimdi de belediye el koydu bunlara.
O Alaaddin Ersoy zamanında toplanan para neydi sizden?
İkişer milyar para aldı. Tapular değişecek dedi. Verdik.
O verdiğiniz para ne oldu? Ne?
Gitti. O paralar gitti.
Bu kırmızı çizgi ne buraya bir...
Bu kırmızı çizgide işte vatandaşın arsası. Soktuğu adamın bölmesi.
Yani buradan arka tarafı senin de aslında çizgiyle.
Bir de ne diyor biliyor musun şimdi vatandaş? Diyor ki istersem diyor evine el koyabilirim. Arsaya el koymam diyor adam.
Sen o vatandaşı gördün mü? Yani bu
Gördüm, konuştum. Satalım dedim, satmam dedi.
bir anlaşmaya varmak istedin.
Anlaşmaya varmadı. Adam ben Almancıyım dedi.
Peki.
Çekti gitti.
Buradan öteye bir ev olur mu? Arkaya
Ya artık o karar belediyenin vereceği karar.
yani 160 metre değil mi buradan kalan 160 metre eve nasıl sığdıracaklar ki?
Ha, 160 metre.
Ev olmaz ki.
İşte belediyenin vereceği karar o. 200 metre ilerisinde 10 kat veriyor. Bizim buraya 2,5 kat veriyor. Neden, niye olsun böyle? Biz hayatımızı verdik. Yani yer alalım, kazanalım diye. Ama şu anda 30 sene geri attı yine.
Sen belediyeye gidip demedin mi? Konuşmadın mı orada? Bak bizi sizi destekledik, sizi oy verdik.
Dedik ama sözümüz geçmedi. Oraya varıyoruz, oradan bizi geri gönderiyorlar. Hatta ben buraya kendim çağırdım. Belediye personelini çağırdım. Git orada büro kurduk dediler. Yine bir şey fayda etmedi.
Gittin mi büroya?
Gittim.
Ne bürosuydu o?
Milletin halini anlatmak için büro açmışlar.
Tapuyla alakalı.
Tapuyla alakalı öyle bir şey yok dedi. Geri döndük geldik.
Peki mahalle sakinleri ne düşünüyor? Senin komşularınla bir araya geldiğin zaman ne konuşuyorsunuz? Bu duruma ne diyorlar?
Hep bu sıkıntı. Yani bu arsalar gitmesi sıkıntı yani.
Sen şimdi sabahlara kalkıyorsun. Aslında normalde şimdi bu bahçenin yarısı senin. Ne düşünüyorsun bu çizgiyi görünce?
Ya beynimden vuruluyorum yani, böyle ne düşünmesi var mı?
Peki
Çizgi bura.
Ölçtürdüm, memur getirdim, ölçtürdüm, burayı çıkardım.
Nereden sonrası gidiyor? Şuradan sonrası aşağı mı?
Buradan sonrası gidiyor işte bu taraf. Şu yeşilliğine bak. Ha şu anda ben ev yapmayı düşünmüyorum zaten. Ev yapmayı düşünmüyorum ama elimden alırlarsa bu yeşillik komple gidecek. Bize bir şey kalmayacak. Şu anda yemedik, içmedik mesela biz fakir halimizde buraları biz para verdik aldık.
O hissesi.
Yani bilek zoruyla almadık. Para verdik aldık ama şu anda sözümüz geçmedi.
Şimdi alan vatandaşın, ya 160 metre alan vatandaşının da işine yaramayacak.
Yaramayacak. Bana da yaramayacak. Bana da yaramayacak. Yapacak bir şey yok yani.
Var mı orada yetkililere söylemek istediğin bir şey? Buradan kameraya bak söyle.
Hüseyin Keskin'in yani yapacağı iş buraları düzeltmesi gerek.
Evet.
Hakkım olarak hakkımı istiyorum yani.